Ne diyeceğim? Burası Güzel Anahtar. Herkese hayırlı günler dileriz. Bugünkü aracımız iki bin sekiz model Renault Kangoo. Ee, bugün bu aracın anahtarları komple kaybolmuştu. Yerinde hizmet vererek anahtarını yaptık. Ee, burada çok yakışıklı bir delikanlı var. Biz yaparken bizi çok eğlendirdi. Kendisine teşekkür ediyoruz. Ee, değerli müşterimiz yanımızda. Aldığı hizmeti değerlendirmesini isteyeceğiz. Buyurun.
Teşekkür ederim. Ellerinize sağlık. Valla aradım, bu saatte geldiniz. Mağdur etmediniz, bıraktınız. Elinizden geleni yaptınız. Elinizden gelenin de fazlasını yaptınız. Yedek anahtarlarımı iki tane kendinizden çoğalttınız. Anahtarlıklarınızı hediye ettiniz. Emeğinizden dolayı teşekkür ederim. Arabam şu an eskisinden daha güzel kontak çeviriyor.
Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Yerimiz Alanya Mahmutlar'da. Sizin de Renault marka aracınız varsa bizi yedi gün yirmi dört saat arayabilirsiniz. Güzel oto anahtar, teknolojik çözümler sunar. Ama bu yakışıklıya bir daha teşekkür etmek istiyorum. Teşekkür ederim.
Bir şey değil.